Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Yarın Paris'e gidiyoruz.
Ana bildiğimiz Paris mi?
okul saç videosu çekeceğim. Başlamak için önce tarak gerek.
Pasaportları şirketten mi buldun sen?
Tarakla saçımızı topluyoruz.
Evet Efsun. Gidip oradaki konsoloslukta evleneceğiz.
İki tane tokayla tutturuyoruz.
Ben bavullarımı hazırlayayım o zaman, bunları alayım da.
Evet.
Efsun, gerek yok. Orada neye ihtiyacın varsa alırsın. Şu iş bitene kadar benim sakın gözümün önünden ayrılma.
Evet ve düzleştireceğiz. Saçımızı düzleştiriyoruz.
İyi canım, benim canımın bilir. Allah Allah. Bari gideyim sabah erkenden kuaföre de beni bu tiple almazlar yani oralarda. Gideyim kendime lösaç yaptırayım yani orada. İyi ya, süper yani. Bunları da halletmiş baby'sine bak ya. Elin uzun senin de ha. Şimdi ama bir teyzemi arayayım. 5 dakikada bir haber vermem lazım. Ona böyle her dakika başı haber vermezsem panik oluyor, hemen polise gidiyor. Çünkü öyle bir insan kendisi. Bir arayayım da bari ben. Teyzemi kontrol edeyim.
Evet.
<clears throat>
Siz de yapabilirsiniz. Düzleştiricisi olmayanlar ne yapabilir? Saçını toplayıp kıvırtabilirler. Ben düzleştiriyorum.
Yani kahvemiz. Günaydın.
Evet. Ben teker teker düzleştireceğim. Yarın okulda video çekemem.
Bana da şu karışık bitmiş bitsin de neyse.
Okulda izin vermiyorlar tabii ki.
Tamam.
Bütün okullarda vermiyorlardır bence. Instagram'dan beni takip edebilirsin.
Hülya.
Bye.
Hülya.
Bye Lütfi ya da Dol diye kuzenimle takip edebilirsiniz.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Aklım Arda'da. Taş evde kaldı.
Onu söyleyeyim.
Gelmedi benimle. Biliyorum ben, anladım. Bir kız var hayatında, bir kızla görüşüyor. Ama niyeyse benden saklıyor.
Evet.
Ay Hülya yani ilahi. Genç çocuk görüşür istediğiyle, sen ne karışıyorsun? Ya ben görüşmesin mi diyorum Fulya? Görüşsün. Kim ne istiyorsa bana ne? Ama içimde böyle bir his var. Yani kimle görüşüyorsa o kız Arda'ya iyi gelmiyor. Zarar veriyor. Bir sıkıntı var içimde.
Evet.
Anlatamıyorum. Tedirginim, endişe ediyorum, korkuyorum Arda için. Hülya'cığım, canım. Bak bence boşuna endişe ediyorsun.
Evet.
Yani bütün bu anlattıkların hepsi bence kuruntu. Sonuçta o senin çocuğun. Yani kendine bir kız arkadaş seçtiyse elbette sana, bizlere uygun bir kız olacaktır o.
Evet, saçım tamamlandı. Tek bir taramak kaldı. İşte.
Takılma bu kadar diyorsun.
Tabii bilgisayara bağlı.
Diyorum.
Yani bilgisayar bağlı derken bilgisayar aleti açık, oradan çekiyorum orası.
İnşallah.
<clears throat> Evet, ben şimdi telefona çekiyorum. Tabii kamera alacağım ben. Evet, yarın okula böyle gideceğim arkadaşlar. Şimdi tabii.
Kaptan Bey, acaba bizim uçağı siz mi sürüyorsunuz?
Yazık olmuş. Ben çünkü Paris'e uçuyorum. Paris'e gidiyorum ben yani. Çok soğukmuş Paris. Öyle diyorlar. Ondan sonra ben de kendime manto aldım. Kürklü soğuk dediler diyerekten. Burası da bayağı şey, boş değil mi? Herhalde first class bir restoran olduğu için yani. Halk yok.
Evet.
Al. İstediğin gibi business class'ını aldım bileti.
İnanmıyorum ya. Gerçekten de business class yani uçacağız ha.
Evet arkadaşlar.
Aslında yani düşününce Paris'te evlenmek çok romantik ve estantenek.
<clears throat> Bu videonun da biraz sonuna geldik. Abone olmak istiyorsanız aşağıda bir abone tuşu var. Oradan abone olabilirsiniz.
Ama tabii insan senin gibi bir maybaşla gidince düşünmemek daha iyi gibi bir şey yani.
Beğendiyseniz beğen tuşuna ve beğendiyseniz beğen tuşuna basabiliriz.
Gerçi ben her şeye olumlu yanından bakan bir bireyim yani.
Basabilirsiniz.
Bu konuda da hiç inziva etmeyeceğim yani kendime.
Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bak bu saçı uygulamayı unutmayın bence.
Yani çünkü sonuçta gitmişim. Onda